Siz ve bizi izleyen 70 milyon insanımız AK Partisi'ni Ankara'ya gönderirken Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesinde misyon üstlensin ve bu misyon çerçevesinde Irak'ta 1,5 milyon insan can versin, 80 milyon, 100 milyon kadının ırzına, namusuna tecavüz edilsin, Afganistan'da insanların vatanları işgal edilmiş, bu işgale karşı direnen insanları 12'den vurmak için oradaki işgalci cellatlar eğitilsin diye bu ecnebilerle ortaklık kursun diye Sayın Erdoğan'ı ve AK Partisi hükümetini Ankara'ya göndermediniz. Siz o halde bu insanlar vekaleti yanlış yerde kullanıyorlar. Bu millet işini kaybetsin, fabrikasını kaybetsin, evine haciz gelsin, ailesi dağılsın diye AK Partisi'ni iş başına getirmediniz. Zina yasasını çıkarsın, Türkiye'nin hayvancılığını bitirip domuzu hayvan eti statüsünde, kasaplık et statüsüne getirsin diye AK Partisi'ni iş başına getirmediniz. Sayacak çok şey var. Muhalefet her gün sayıyor. Ve yine siz son bir şey daha. Çiftçimiz, köylümüz, AK Partisi'nin kurmayları bize hadi ananızı da alın gidin, gözünüzü toprak doyursun desinler diye Ankara'ya götürmediniz, göndermediniz. Bunları yaşıyorsak demek ki Ankara'ya yanlış insanlar gönderdik. Şimdi vatanın sahibi, milletin sahibini göndereceğiz. Yine sadece iktidarı değil, muhalefeti de Ankara'da mecliste Karagöz Hacivat oyunu yapsınlar. Hepsi işbirliği halinde Amerika'nın değirmenine, Avrupa Birliği'nin değirmenine, IMF'nin, küresel ecnebilerin, sermayedarların değirmenine su taşısınlar diye, tiyatro oynasınlar diye göndermediniz. O halde meclis iradesini arıyor, millet iradesini arıyor, millet başını arıyor. O baş Profesör Doktor Haydar Baş'tır.
O halde son cümlemiz Türkiye'nin yeni sloganı. Herkese iş, herkese aş, herkese maaş. O halde bu sefer BTP, bu sefer Haydar Baş diyor. Hürmetle arz ediyorum, saygılar sunuyorum.